Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, müminler devamlı olarak ey Rabbimiz, ey Rabbimiz diye dua ettiler. Nihayet Allah da onların dualarına cevap verdi demektedir. Ve ayet-i kerime mealen devam ediyor. Siz birbirinizdensiniz. Yani erkek ve kadından. Yani erkek kadındandır, kadın da erkektendir. Madem ki asıl itibariyle müştereksiniz. Aynı şekilde sevap kazanma itibarıyla da siz müştereksiniz. Yani kadın erkek arasında sevap kazanma noktasında bir farklılık söz konusu değildir. Kim müttaki olursa, takvada kim ileri giderse Allah nezdinde en yüksek dereceye çıkacak olan odur. Efendim erkek çıkar da kadın çıkamaz diye bir şey yok. Bu noktada bir eşitlik söz konusu. Herkesin halis niyetine göre ibadet etmesine ve günlük muamelelerini, amellerini o çerçevede yapmasına bağlı sevgili kardeşlerim bu.